Hem deniz hem doğa, aynı zamanda lüksü arıyorum diyorsanız şu anda birlikte bakacağımız daire tam size göre. yedi katlı binanın yedinci katında dört artı bir eşyalı iki yüz yirmi metrekare olan dairemizin her odaları deniz ve doğa manzarasına açılıyor. İddia ediyorum kahve keyfi yaparken Yıldızlı'da bu manzarayı bulamazsınız. Sizinle birlikte keşfettiğimiz dairemizin eşyaları nostaljik bir biçimde tasarlanmış, ışıklandırma ve dekorasyonuyla harika bir görünüm ortaya çıkmıştır.